Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Yemin olsun karanlığı ile her şeyi bürüyüp, örttüğü zaman geceye, açılıp, parladığı zaman gündüze, hem erkeği hem dişiyi yaratan Allah'a ki, sizin işleriniz, çalışıp çabalamalarınız çeşit çeşittir. Kim malını iyilik yollarında harcar ve Allah'a gönülden saygı besleyip günahlardan sakınırsa, o en güzel söz olan kelime-i tevhidi doğrulayıp gereğini yerine getirirse, biz ona dünyada iyilik yolunu, ahirette de hem hesabın hem de cennetin yolunu kolaylaştırırız. Kim de malını iyilik yolunda harcamada cimri davranır ve kendisini Allah'a muhtaç görmezse, o en güzel söz olan kelime-i tevhidi yalanlar ve gereğini yapmaktan yüz çevirirse, ona da dünyada kötülük yolunu, ahirette de cehennemin yolunu kolaylaştırırız. O, baş aşağı cehennemin çukuruna doğru yuvarlanırken malı kendisine hiçbir fayda sağlamaz. Doğru yolu göstermek elbette bizim işimizdir. Doğrusu ahirette dünya da bize aittir. Ben sizi alev alev yanan bir ateşe karşı uyarmış bulunuyorum. Ona yanıp kavrulmak üzere ancak en azılı, en bedbaht olan girer, dini yalanlayan ve Allah'a kulluktan yüz çeviren o bedbaht. Allah'a gönülden saygı besleyip ona karşı gelmekten çok çok sakınan kimse o ateşten uzak tutulur. Malını iyilik yollarında harcayıp nefsini günahlardan arındıran kimse, o birinden iyilik görmüş de onun karşılığını veriyor değildir. Bilakis o, en yüce Rabbinin rızasını kazanmak için vermektedir. Sonunda bu gayesine kavuşacak, yaptığının mükafatıyla hoşnut olacaktır.